Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nasılsınız?
Hoş gördük. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Allah iyilik versin.
Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor başkanım çalışmalar?
Vallahi çalışmalar iyi gidiyor. Burası biraz tabii ki buraya bağlı biraz da.
Evet.
Burada güzel bir seçmen var. Burada yapacağımız çalışmalar. Zaten biz burası için özel broşür bastırdık insanları bilgilendirmek için. Ama ayrıca size de hayırlı bir haberimiz var. Daha önce söyledik mi bilmiyoruz. Yeniden Refah Partisi Gürsu Belediyesi'ni aldığında siz de bağımsız meclis üyesi oluyorsunuz. Haberiniz olsun muhtar olduğunuz sürece. Selamünaleyküm.
Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed. Hangi parti?
Nasılsınız? Yeniden Refah Partisi Fatih Erbakan.
Yeniden ha.
Evet, Erbakan Hoca'nın oğlu.
Fatih'i deme de rahmetli Erbakan. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldin.
Hoş gördük. Allah razı olsun. Merhabalar.
Hayırlı olsun.
Amin inşallah hepimiz için hayırlısı olur. Bir uğrayalım dedik. Malum muhtara uğradık. Zaten buranın problemlerini uzun zamandır takip ediyoruz. Desteklerinizi bekliyoruz. TOKİ'mizin bütün problemlerini çok iyi biliyoruz. En başta olan problemi yol, işte buna benzer ambulans, pazar yeri, mezar yeri, besaj ekmeğinden tutun, kırtasiyesinden tutun, çocuk kreşine kadar birçok probleminden haberimiz var ama malum iktidar olmadan buraya bir şey yapamazsınız.
Ben de memnun oldum. İsmim Yakup.
Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Bu da benim başkan yardımcısı.
Elhamdülillah. Çok memnun olduk.
Şu merhaba.
Senden bir ricam var.
Estağfurullah, buyurun.
İki kelime sana diyeyim.
Evet buyurun, dinliyorum.
Bu şimdiki Erdoğan yürüttüğü yollar hep Erbakan'ın yoludur.
Evet. Şimdi desek ki evet TOKİ'nin problemlerini bizler biliyoruz. En başta yol problemini. Burada birçok problemimiz var, ambulans gibi. İşte en basiti, çok basit bir şey gözükebilir. Burada bir çocuk kreşi bile yok, bir kırtasiye bile yok, bir besaç ekmek bile yok. Çok basit şeyler belki ama evet biz bunların hepsinin farkındayız ama biz bunları yapabilmemiz için öncelikle sizlerin bizi oraya taşımanız lazım. Şimdi biz burada vaatte bulun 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 eyvallah, ondan sonra hiçbir şey yok. Çalışmaları da biliyoruz. 18 kilometreden 12 kilometreye düşebilecek yolu da biliyoruz ama neden yapılmadığına bir türlü akıl erdiremiyoruz.
Şimdi pardon, özür diliyorum.
Ama halbuki buradaki yol problemi, burada Gürsu'da bakın burada görmüş olduğunuz çok değerli meclis üyeleri adaylarımız var. Burada en az 10 tanesi mecliste olacak. Günahı da vebali de onların boynuna. Kesin olacaklar. Biz belediye başkanı olmasak da. Eğer dile getirmezlerse, orada onların burnundan getirmezlerse Allah onlara sorsun.
Şimdi mesela burada bu. Biz kardeşsek, eğer yolumuz da aynı yolsa, tamam mı? Burada konuşulan Yani buradaki arkadaşlarımız da çok değerli insanlar, konuşulan bir şey. Oraya geldiğiniz zaman ben mutlaka sizin karşınıza gelir bunu söylerim.
Beklerim. Zaten en çok istediğimiz olay budur. Yine diyorum, bizlerin bu hale düşmesi, sizlerin bu hale düşmesi sesinizi çıkarmamanızdan. Bakın farz edin ki biz Gürsu Belediyesi'ni aldık. Ve şu anda potansiyel olan tek partiyiz. Gürsu Belediyesi'ni alma ihtimali olan en yüksek partiyiz. Bizim belimizi kıracak TOKİ'dir. Net söylüyorum. TOKİ'den bize çıkacak oy bizi belirleyecek.
Ha işte zannediyorlar ki bizim sadece oy potansiyelimiz burada. Buradaki insanların hepsi Bursa'dan gelme.
Biz farkındayız.
Bak şunu anlatmak istiyorum. Orada da belirli bir çevreleri var.
Mutlaka.
Gürsa'da da belirli bir çevreleri var, merkezde de belirli bir çevreleri var.
Evet.
Biz buradaki insanlar birlik olmadığımız müddetçe bir gecede çay ve şekere kanarsak daha kusura bakmayalım, daha çok böyle sürünmeye şu sarı otobüslere talim ederiz.
Evet, doğru.
Şurada vatandaş kalp krizi geçirdi, ambulans gelene kadar öldü. Öldü.
Hoş geldin.
Hoş gördük. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Nasılsın? Eyvallah, sağ olasın.
Keyifler nasıl?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
Hoş geldin.
Prenses merhaba. Nasılsın, iyi misin? Hele kızıma balon verin, balon. Hele buna balon getirin.
Yanınızdayız.
Allah razı olsun. Refah Partisi biliyorsunuz değil mi?
İnşallah Allah izin. Ha, biliyorum biliyorum. Bilmez miyiz?
Allah razı olsun. Ablacığım selamünaleyküm. Nasılsınız?
Görüştük, konuştuk.
O bizim haladır.
Öyle mi?
Başkandan şaşmayacağım, tamam mı? Evet evet.
Bereketli olsun.
Amin amin, Allah razı olsun.
Şöyle bir selam vermeye indik.
İyi yap.
Gözümüz yollarda kaldı ya.
Refah Partisi'ni mi bekliyordunuz?
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Nasılsın dayıcığım, iyi misin?
Allah razı olsun.
Bereketli olsun.
Allah cümlemizden razı olsun. Hoş geldiniz.
İnşallah.
Sefalar getirdiniz.
Kıymetli abilerim nasılsınız? Maşallah.
Aleykümselam.
İyi misiniz?
Allah'a çok şükür.
İşler nasıl?
Vallahi benim bir işim yok. Benim işim yatmak.
Hani peşin satanlar gibi oturuyordun da o yüzden dedim.
Ben peşin satmışım hep zaten onun için.
<laughs>
Kim geldiyse he he dedi, kıvırdı kaçtı.
Biliyorsunuz biz ilk kez seçime giriyoruz Refah Partisi olarak.
Biliyorum tabii canım, ben bilmez değilim.
O yüzden Erbakan hocamızı biliyorsunuz değil mi?
Bilmem mi?
Hocamızı nasıl bilirdiniz?
Vallahi ben hocayı çok çok iyi bir insan bilirim. Ve hale de aynısını bilirim.
Evet, hocaya Allah razı olsun. Bizler de onların talebeleriyiz. Eğer hocanın hatrı varsa bize destek olun.
İnşallah.
Dertlerinizi, çözümleri bizde. Prensesim merhaba. Nasılsın?
Ya başkanım o kadardır bekliyorum ki sizi.
Abim. Öyle mi?
Vallahi çiftten bak yani geçen gün pazartesi gün kafaya koydum.
Allah razı olsun.
Şeye gelecektim, bak partiye gelecektim.
Keşke gelseydiniz.
Geleceğim yine pazartesi günü yine geleceğim.
Yine gelin. Bekleriz. Bekleriz, oradayız.
Ve size çekişmeye gelecektim. Siz niye bu TOKİ'yi bu kadar boş bırakıyorsunuz diye.
Aslında bizden çok gelen yok.
Ben Mustafa Türk'üm. Yeni üyeniz burada.
Allah razı olsun. Aslında bizim kadar gelen yok ama denk gelememişiz demek ki.
Tamam mı? Allah Allah, ben devamlı
Bakın sorabilirsiniz. Kahvelere girin, artık herkes bizi ezberlemiş. Yine siz misiniz?
Şu anda Allah'ın izniyle AKP'nin sevmiş.
Refah Partisi değil mi? Evet, farkındayız.
Ben burada emekliyim ama memurluk yapıyorum.
Öyle mi? Memnun oldum. Memnun oldum.
İşte burada ben de
Kıymetli Gürsu Belediye Başkan Adayı Fehim Topçu. Biz selam vermeye geldik. Şöyle abime de bir selam vereyim, öyle geleyim. Benim Malum geliyoruz devamlı, görüyorsunuzdur herhalde. Desteklerinizi istemeye geldik.
Bozuldu. Geldikten sonra bir daha kimse uğramıyor.
Siz bizi ilk kez mi görüyorsunuz burada? Bakın ben ilçe başkanıydım burada. Şöyle bir sorun bakayım içeri. Ben ilk kez mi görüyorsunuz burada? Biz üçüncüye siz gördünüz. Bir de amcama sorun arkada. Hep sen geliyorsun diyor. Bakın kahveci abimize de sorabilirsiniz. Bizim geldiğimiz kadar kimse gelmiyor ama biz onlar kadar böyle popüler gelemiyoruz maalesef. Nasılsınız? Selamünaleyküm. Estağfurullah, estağfurullah. Hakkınızı helal edin. Selamünaleyküm.
Hayırlı olsun inşallah hakkınıza.
Allah razı olsun inşallah. Gürsu'da temsilen kim var? Fehim Topçu. Dedi ki Fehim evladım gel şu ilçe binanı, bütün her şeyini ben senin üzerine devredeyim. Bunlar partimizi kapattığımızda benim üzerime olsa bunlar da gidecek dedi. Bunun gibi Türkiye'nin birçok ilçesinde ilçe, il binalarını, bütün mallarını kendi şahsi paralarıyla birçoğunu aldığını, yani aldığını kişilerin üstüne devretti. Erbakan Hoca öldükten sonra çocukları talepte bulundu. Dedi ki bizim babamızın bir dünya mal varlığı vardı. Ama şu an biz bunların tekrardan araştırılıp su yüzüne çıkmasını istiyoruz dediler. Eyvah! Sosyal medyada kardeşler miras kavgasına düştü.
Kimseyi burada görmüyor. Bir sefer geliyor bir daha yok.
Ama bak size şunu söyleyeyim. Dışarıdaki kahvedeki abilerim dedi ki sizi hiç görmüyoruz seçim zamanı dedi. Sonra Allah'a emanet olun.
Onların kafası okey de ondan.
Görüşmek üzere. Siz hakkınızı helal edin.
Hayırlı olsun inşallah.
Yine diyorum yanlışımız olduysa hakkınızı helal edin. Ama işte onu söylerim ben.
Ben pazara da gidiyorum, seni görüyorum.
Allah razı olsun. He ya.
Perşembe pazarında arkada, Perşembe pazarında arkada bu adam, ön tarafta hanımları.
Aa söyle, her yerde bizi görüyor.
Ben yalan konuşmuyorum.
Evet. Ya Ramazan abi kim çalışıyormuş görün. Ya değil bak şu kadroya bak elhamdülillah. Hepsi genç, dinamik, hazır. Bunlar.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Sağ olun başkanım.
Nereye böyle? Bizi görünce gitmediniz değil mi?
Yok yok başkanım. Sizi gördük, geri döndük.
Tamam. Allah razı olsun.
Selam benim kardeşim, hoş geldin.
Nasılsın kıymetli amcam?
Allah razı olsun.
Merhabalar. Selamünaleyküm. Hey ağalar. Oturun tabii, oturun, oturun. Keyfiniz yerinize.
Sizi bekliyorduk da.
Harbi mi?
Tabii.
Allah'ına kurban. Yakışıklı merhaba. Büyük adam merhaba. Nasılsın, iyi misin? Merhaba yakışıklı. İyi misiniz? Merhaba sevgili abim, kolay gelsin. Bir selam vermeye geldik. Hoş gördük müsaadenizle. Gençlik tokalaştık mı? Selamünaleyküm dedeciğim. Dede dedik ama biraz abi oldu. Evet olsun, bir selam vermeye geldik. Merhabalar Yeniden Refah Partisi. Hoş gördük, bir selam vermeye geldik. Nasılsınız efendim, iyi misiniz? İnşallah Refah Partisi'ne destek olun.
Şu an için Gürsu'yu TOKİ belirleyecek. Kıymetli abim, İnşallah biz bununla dertlendik. Haberimiz var. 5 yıldır zaten biz burada ilçe başkanlığı yapıyoruz. Her gidip geldik, sorabilirsiniz. Bunun farkındayız. Şimdi önemli olan sizlerin bizi bu işi hızlandırabilmemiz için bize çok güçlü destek olmanız lazım. Hoş gördük. Tekrardan merhaba.
Başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Nasılsın mübarek, iyi misin?
Fehmi abi nasılsın?
Canlarım, Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Keyifler nasıl?
İyidir abi, sen sormalı.
Biz ziyaretinize geldik ama siz bizi dışarıda karşıladınız.
Hoş geldin abi. Abi hoş geldin. Sıkıntı yok.
Yeniden Refah Partisi. Bir selam vermeye geldik inşallah. Hoş gördük, hoş gördük. Selamünaleyküm. Hoş gördük.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız? Hoş gördük Sayın Muhtarım.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Hoş gördük. Nasılsın? İyi misin?
Sağ ol başkanım, sen nasılsın?
Elhamdülillah iyiyiz. Mübarek.
Başkanım. Geciktim vallahi ya, bak gözümüz hep arıyor yani ha.
Geciktik değil mi?
Vallahi geciktim.
Birazcık aşağılara yoğunluk verdik ya.
Olsun.
Mecburen. Niye?
Olsun.
Biliyor musunuz? Hakikaten geciktik, hakkınızı helal edin. Yetiştiremiyoruz ya. Hani ötekileri biraz daha kalabalık çalışıyor. Biz kendi imkanlarımızla ancak bu kadar yapabiliyoruz.
Olacak bir şey inşallah.
İnşallah, inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle oturalım mı, şöyle dizilelim mi boydan boya? Arkadaşlar buyurun. Hep beraber bir oturalım. İyi olun. Ama biz devlet desteği almıyoruz. Bize 2 tane vermen lazım. Nasıl? Köyümüzün durumu nasıl? Bir yaramazlık yok. Malum seçim geliyor. İnşallah hepimiz için hayırlısı olur. Tabii ki bu yola çıktık ama Sayın Muhtarımıza hayırlı bir haber vereyim de öyle içim rahatlasın. Kıymetli muhtarım, inşallah Yeniden Refah Partisi olarak Gürsu Belediyesi'ni aldığımızda siz de muhtarlığa devam ettiğiniz sürece bizim bağımsız meclis üyesi adayımız oluyorsunuz. Onu da bilin, Genel Başkanımızın talimatı. İnşallah bu da çok büyük bir haber çünkü inşallah iyi şeyler olacağına inanıyoruz. Bir değişim zamanı, değişim yeniden refahtan yana şu anda. Bütün duruşunu çok beğeniyorum senin. Ciddi anlamda söylüyorum, bir duruşum var. Çünkü bütün mahallelerimize gidiyoruz. Bazı muhtarlar maalesef sadece muhtar. Ama evet, sizin bir duruşunuz var yani, onu söyleyeyim. Ya işte Refah Partisi bizi bölüyor da hiç ummadığınız partiler çıkacak da. Yok kardeşim, çıkmayacak. Refah Partisi aslanlar gibi gelecek. Gelecek. Neden gelecek? Maalesef Refah Partisi doğru bir siyaset yapıyor şu anda. Şeyimiz olsun.
Büyük oranda da başkan sanırım Refah Partisi'ne.
Evet, Büyük Orhan Kestel direktmen bize geçti. Hepsi meclis üyesi maşallah bunlar. Ama köyümüzden bir tane meclis üyesi vermediniz. Teşekkür ederim. Allah'a emanet. Erbakan Hoca'nın oğlunun partisi. Refah Partisi. Kalın selametle.
İnşallah, inşallah.
Aleykümselam diyen yok mu ya? Merhabalar. Merhabalar güzel abim, nasılsınız? Hoş geldin. Hoş gördük. Yeniden Refah Partisi. Bir selam vermeye geldik inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz?
Biz selam vermeye geldik.
İyi, hoş geldiniz. Buyurun.
Allah razı olsun. Şöyle gençler var burada.
Allah'ımıza binlerce şükür olsun.
Ne şükür edeceğiz tabii. Dedik bir uğrayalım. Yeniden Refah Partisi bizler de varız. Desteklerinizi istemeye geldik inşallah. Bize destek olursunuz inşallah. Tabii biraz zor bu köyde ama <laughs> yine de inşallah diyorum.
Belli olmaz ya.
Tabii belli olmaz. Belli olmaz inşallah. Müsaadenizle şöyle yana bir bakayım. Abi.